Şok yaşıyorum. Acayip derecede iyi. Evet arkadaşlar, isterseniz bakın. Ben şeyi yüzledim. Super Adventure'ı yüzledim. Ve şey aldım. Bu arada arkadaşlar biraz zor olması. Bakın geçtiğim yerlerden hiç silinmiyor. Dur bir arcade'de bakacağım. Arcade'de deneyeceğim bunu. Yani yarışma dünyasında. Oo. Şimdi bir araba sürerken. Uy, iz araba sürerken de çıkıyor. Çok iyi. Woo. Bu arada arkadaşlar, arkadaş olmak istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sizle arkadaş olurum. Benimle arkadaş olur musun? Abi, abi benimle arkadaş olur musun diye. Ben de şey yaparım. Öyle söylerim kodu. Yani öyle kodu atarım YouTube'a. Arkadaş olmak isteyen olur. Bakın. Ya. Ama orada arabayı biraz kötü sürüyorum. Onu söyleyeyim. Ama arkadaşlar şu an elim ayağım titriyor. Bir tane çocuk da almış. YouTuber. Ama onunkinde mavi iz çıkıyor. Bende beyaz çıkıyor. Keşke rengini ayarlayabilsek. Arabayı it. Yok.
Küçük robot.
Şimdi e buradaydı. Bak. Hala duruyor. Bende sadece bu yok. Bunu da almak istemediğim için. Neyse. Evet arkadaşlar, kardeşim çok istiyor ama biraz zor he. Yani benim için biraz zor. Bak. Bakın arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Koca evdeki şey çok birazcık kolaydı. Koca evdeki paralı birazcık kolaydı. Ama şey zordu. Beamotep Children'deki paralı. Bir de arkadaşlar ben Beamotep Children'deki labirenti labirentini ezbere bilmiyorum. Sonra gittim baktım oraya. Ondan sonra seviyeye yeniden başladım. Sonra yaptım.
Bir de benim sonuncu yaptığım altın o piramit oldu. Hatta ben bir bu, bu parkur yapacağım. Öl, öl, yani geri öldüğümde hala şey olacak mı diye merak ediyorum. Uy. Ha düşürdüm. Şimdi burada ikililere geçiyor. Çünkü bakın ikililer orada. Görebildiyseniz. Ha, bakın orada ikililer var. Bu arada arkadaşlar benim ilk başta yani benim çok iyi bir tane hesabım var. Siz bil, yani arkadaşlar siz bil, biliyor, biliyorsunuz ki benim çok iyi bir tane hesabım vardı ama o hesabım gitti. İsteme, istemeden bir tane kazayla gitti. Ama bu hesabım en iyi hesabım. Bu arada karakter falan fark etmiyor arkadaşlar. Karaktersiz daha iyi. Durun bir öleceğim bilerek. Oha! Oha! <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesi için abone olup like atmanız gerekiyor. Ve abone olup like atmayı unutmayın.
Bana da o şeyi al.
Ve bye bye.
Abi beyaz şeyi. O beyaz.